Yeniden hepinize merhaba. Bugün sizlere yine çok basit bir şekilde para kazanabileceğiniz bir uygulama anlatacağım. Yine dediğim gibi çok büyük kazançlar değil. Hani e, siz uygulamadan böyle ben zengin olacağım, böyle bir günde elli dolar kazanacağım, şöyle olacağım, böyle olacağım falan diye bir şey düşünüyorsunuz. Zaten bu videoyu terk edin. Böyle bir şey <laughs> ne yazık ki zaten şu an çoğu internet sitesinde mümkün değil. Ha, mümkün olan vardır. Onlarda da yatırım gerekir. Yani şu an öyle bir şey mümkün değil. Benim anlatacağım sistem size bir ayda hiç uğraşmazsanız en azından bir buçuk dolar iki dolar kadar kazandırır. Ama biraz uğraşırsanız, yani nasıl diyeyim, anketlere birazcık ağırlık verirseniz, yakında Türkçe dil desteği de gelecek hatta, öyle daha kolay çözersiniz. Ee, anketlere birazcık daha ağırlık verirseniz, bir, birkaç tane arkadaşınızı davet ederseniz ve de diyeceğim şeyleri uygularsanız siz bir ayda yaklaşık on dolar kadar kazanabilirsiniz. E, zaten ödeme kanıtlarını da benim ödeme kanıtlarım değil. E, ama birçok ödeme alan var. Onları zaten koyarım videonun sonuna büyük ihtimal. Şimdi gösteriyorum. Uygulamanın, uygulamanın ismi Wildcash. Zaten bu uygulamayı biliyorsunuzdur. Uygulama sadece quiz çözerek size para sağlıyor. Mesela ben hemen bir tane quiz çözeyim. Şu quiz kısmına tıkladık. Bakın. Şu an ben naz verebilir. Bakalım. Evet, çünkü ben çözdüğüm için quizlerim yenilenecek. He, birkaç birkaç saat sonra quizlerim yenilendiğinde daha güzel para kazanabileceğim. Quizlerin yenilenmesini bekliyorum bu yüzden. Bakın bu quizler genelde uygulamayı indireli yarım saat kadar olmadı. Ben sadece bu quizlerden, bakın hatta yine param arttı. Ben nasıl parayı arttırdığımı da göstereceğim. Sadece quizlerden vesaire ne kadar kazandım? Quizlerden yaklaşık iki bin lira, iki bin lira kadar kazandım. iki bin lira dedim, bu oyunun içindeki kendi parası. iki bin tane oyun parası kadar kazandım. Ve uygulamayı indireli yarım saat bile olmadı yani. Siz ne kadar kolay para kazanabileceğinizi siz düşünün. E, iki bin lira bu uygulamanın içinde çok büyük bir para değil ama yine güzel bir para denilebilir. Birinci yolumuz quizle para kazanmak. İkinci yolumuz mining. Bakın burada bir tane kazı yapan var. Bana az önce bir saniyede para geldi ya, işte buradan geldi. Bu saniye başına bir kere kazım yapıyor. Bakın paramız artıyor. Şu an bakın üç bin yüz kırk dokuz. Kaç oldu? üç bin yüz altmış bir oldu. Bakın hatta burada kazmanızı da değiştirebiliyorsunuz. Benim kazmam şu an saniye başına bir tane veya iki tane veriyor. Siz saniye başına iki tane vereni, üç tane vereni, hatta daha fazla vereni yakında gelecekmiş. Bunları alabiliyorsunuz.
Böyle böyle güzel bir şey. Mesela burada kazanınızı da büyütebilirsiniz. Benim kazanım maksimum on bin tane oluyor ama siz otuz üç bin taneye kadar bunu büyütebiliyorsunuz. Bakın şu an halen kazım yapmaya devam ediyor ve halen para kas para kasmaya da devam ediyorum. Ee, şu an üç bin yüz seksen sekiz olmuş. Bakın videoya başladığımızda üç binlerdeydi. Sadece bakın videoda yeni üç dakika olmuş. üç dakikada yüz tane iki yüz tane falan kazandık. Para kazanmak ne kadar kolay anlamışsınızdır umarım. Biraz vakitinizi ayırırsanız bir ay içerisinde bu uygulamadan beş altı dolar kadar kazanabilirsiniz. Zaten büyük gelirler elde edebileceğiniz bir uygulama değil zaten. Pasif gelir. Ee, arka tarafta bu mining'i açarsınız çalışır. Buradan biraz para kazanırsınız. Gelirsiniz iki tane quiz çözersiniz falan. Bu şekilde para kazanabilirsiniz. Gayet de güzel bir kazanç yolu bence. Ve üçüncü ve son para kazanma yolu referans. Referanstan arkadaşlarınızı davet ederseniz beş bin tane ve o arkadaşlarınızdan yüzde sekiz komisyon kazanabiliyorsunuz. E, tabii ki arkadaşlarınızdan kesilmiyor bu para. Sadece siz onların yaptığı işlemlerden e, yüzde sekiz komisyon alıyorsunuz, alıyorsunuz. Şirket düşünün, siz şirketin patronusunuz yani. Böyle düşünebilirsiniz. <clears throat> Peki ben paralarımı kastım. Paralarımı artık çevirmek istiyorum. Bir şekilde paparama, innalıma, şuna buna çekmek istiyorum diyecek olursanız bakın wallet. Param yine arttı. Bakın bu Binance destekli bir uygulamadır. Hani bazılarınız sorgulamış olabilir. Bu adamlar bize babalarının ayrından para veriyor. Hayır kardeşim, bakın bu uygulama size <clears throat> bunu kendi uygulamasının token'ına çe-, token'ına çeviriyor yine. Peki bu nasıl oluyor? Gördüğünüz üzere burada, e, şurada uygulamanın token'ına çevirmeniz ve Binance U S D'ye çevireceksiniz. Şu para kısmında Exchange okuyamadım. Bu böyle bir kısım bulunuyor. Buna bas, buna basıyorsunuz. Buradan paranızı çevirebilirsiniz. <clears throat> Ben çeviremiyorum. sekiz yüz bin tane olması gerekiyor ama ne kadar kolay kazanıldığını gördünüz. Videonun başında kaç tane vardı? üç iki bin dokuz yüz falan vardı sanırım. Biz dört yüz tane kazandık sadece video içerisinde. Videoda beş altı dakika bile yeni oldu. Para kazanmak bu kadar kolay. Hem de hiçbir şey yapmadık. Quiz çözmedik, bir şey yapmadık. Oturduğumuz yerden. <coughs> Burada N F T var. Ben bu kısımları çok kurcalamadım. Burada bir kısım daha varmış. Mesela bak ben bunu hiç görmedim. Ee, uygulamada Türkçe dil desteği olmadığı için şu an bunu anlayamıyorum ama Türkçe dil desteği de çok yakında gelecek. Çünkü uygulamanın birçok <clears throat> Türk kullanıcısı da bulunuyor. Bakın şu an burada hala bu kazım yapıyor. Bana yaklaşık dokuz dakika içerisinde, bakın yeni indirdiğime inanmayanlar, dokuz dakika içerisinde bana yedi yüz tane kazandırmış bile. Yine bu kısma dönüyoruz. Bakın burada zaten ödeme kanıtları da geçiyor. Şu bakın Safarudin diye biri altmış bin taneyi çevirmiş <coughs> ve kazanmış. Daha doğrusu otuz dokuz bin taneyi Binance hesabına çekmiş.
Fark ettiyseniz e, size birkaç dakikadır anlatıyorum ve neredeyse hiçbir yerinde, hatta neredeyse hiçbir yerinde reklam çıkmadı. Uygulamada asla reklam çıkmıyor. <clears throat> Binance destekli bir uygulama. Yani Binance uygulamaya anladığınız üzere sponsor. Uygulamada gelirini buradan karşılıyor. Bu yüzden de bu yüzden de yani reklam göstermeye ihtiyaçları yok kısacası. Uygulama bu şekilde. Çok kolay bir şekilde indirmek istiyorsanız yorumlar kısmında benim referans linkim bulunuyor. yüzde sekiz komisyon, asla sizden komisyon alınmıyor. Hani siz diyelim ki iki iki kazandıysanız bana bir gelmiyor. Uygulama bana kendisi veriyor parayı. Yani sizin kazancınızdan hiçbir şey kesilmiyor. Merak etmeyin. yüzde sekiz komisyon kazanıyorum ben de ve beş bin. <clears throat> beş bin tane oyun parası kazanıyorum. Para kazanmak işte bu kadar kolay. Bakın videoya iki bin, iki binde mi ne başladıkmış, başlamıştık biz. Unuttum kaçta başladığımızı ama bu video içerisinde nereden baksanız dört yüz beş yüz tane kadar kazanmışızdır. Hani gerçekten de güzel paralar kazanabilirsiniz. Birazcık vakit ayırmanız gerekiyor sadece. Bugünlük de bu kadardı. Yorumlar kısmında bırakacağım referans linkinden kayıt olursanız dediğim gibi ben beş bin tane kazanıyorum. Zaten çok kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz Wilcash uygulamasına. Ve benim linkimden kayıt, linkimden kayıt olursanız sizden şu doğrulamayı istemiyorum. Bakın burada kazım yapıyorsunuz ya. Bu kazım yaptığınızda sizden nor- normalde bir robot doğrulama istiyor. Ancak bu robot doğrulamayı benim linkimden kayıt olursanız sizden istemiyor. Böyle bir avantajı da bulunuyor linkimin. Her, hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.